Çekim yapıyorum da arabacılar hakkında ne düşünüyorsun?
Bizi dikkate almıyorlar, <laughs> önemsemiyorlar yani. <laughs>
Neyi dikkate almıyorlar? Görmüyorlar mı? Görülmek mi istiyorsun?
Ya görseler bile mesela adam beni görüyor, aynadan gördüğü halde gene mesela yol vermiyor veya yavaşlamıyor. Arabadan daha zor duruyoruz. Hani araba dört teker, fren sistemi daha farklı, daha iyi. Ama hani önemsemiyor, geçip gidiyor veya işte daha hızlanıyor.
Yok.
Bilerek önümüze kırıyorlar. Ki bizlerde de var sıkıntı. Bazen biz arabanın sağından falan sollama yapmaya çalışıyoruz.
Dolmuşçuları, taksicileri, kuryeleri asla bu konuda yadırgamıyorum. Çünkü zamanla yarışıp para kazanıyorsun ve kazandığın para da para değil aslında.
Evet.
Ne kadar kuryeler aylık yüz elli bin kazanıyor diye uydursalar da.
Yok, o kadar yok zaten. O rakamlar biraz şey atılıyor yani.
Total ciroyu söylüyor adamlar aslında o rakamda. Yani vergisini, algısını, kazasını, ne bileyim yemeğini, yakıtını söylemiyor.
Evet.
Toplam eline geçen parayı söylüyor.
Evet.
O da algıda yanlış bir izlenim oluşturuyor.
Evet.
Araba kullanıcılarına diyorsun ki bizi görün.
Onu da biz fark etsinler.